İbralığı mübralığı kabul etmedim. Ben geldim burada Hasan Kalası'nda han işletirim. Han çalıştırıyorum. O zaman diyor bugünkü gibi böyle gazete yok, televizyon yok, radyo yok. Ama duyuyorum ki diyor Erdal'la, Çaman'la Rızo'nun arası açılmış. Dedim ki ula Teo, ikisi de senin yakın dostun. Bunlar olmuyor ki birbiriyle dalaşalar, bizim uşakları da eskere götüreler, biz çok çektik. Ha bunları barıştırmak sana düşer. Erdal Bey diyor ki, Çamar'ı anladım da Rızo kim? Diyor ki Rıza da Şah Rıza Pehlevi. E Erdal'ım diyor, bir tel çektim Çamar'a, bir tel de çektim Rıza'ya, dedim ki falanca gün falanca saatte sizi handa beklerim. Tel gönder, telgraf. Ama diyor Çamar'ın Ankara'daki durumunu bilirim, o başı kalabalık. Dedim ki ulan Teo, telgraf gitmez, Çamar'ın eline geçmez. Gelmezse meçhul olur ha. Teli çekeli iki gün olmuştu diyor. Ankara'ya tel çektim ya. Dedim ki Teo en iyisi git bir de kendin haber ver de gel. O zaman diyor benim bir atım var, atımın adı da Yağmur. Yağmur atladığım gibi Ankara'ya yola düştüm diyor, kardeş diyor. Saraya gittim baktım ki bizim tel dağcıdır. O telgraf öyle telin üstünde gidiyor zannediyor. Sarayda teli geçtim, Ankara'ya gittim, Çamar'a dedim ula hayırdır bu neye öyle cam şey ter, telgrafın içinde kalmışsın, neye geldin? Dedim ki Çamal seni devet etmiyor. Ula devet etmek için buraya mı geldin? İnsan bir tel, ya senin telin bassın. Ben iki gün önce çektiğim teli Zara'da geçtim geldim. Tamam dedi gel dedim öyle deftere yaz ki iyice inanın. Yazdırdım deftere diyor geri döndüm Erzurum'a dönerim Kırıkkale'ye gittim baktım bizim tel daha gelir. O atla gidiyor. Haberi veriyor, deftere not ettiriyor ama telgraf hala Kırıkkale'de yeni geliyor tabi. Neyse gün o gün oldu, kısa kesiyorum. Misafirlerimin geleceği gün hanı çocuklara dedi ki bugün burayı tertemiz yık temizleyin, ağır misafirlerim gelecek. Hemen başka müşteri de almayın ana. İkisine dedim ki bunlar gelip birbiriyle şey yaparsa böyle münakaşa falan ederse hemen araya girelim ki barıştıralım diyor. Neyime lazım diyor, ikisi de delikanlı adam. Dediğim saatte böyle kapıda bittiler ikisi de. Birbirini görür görmez dedi ki ulan Rıza senin burada işin ne? Çaban sen burada ne edirsin diyor. Bunlar birbirlerine bir sarıldılar. Neyse dedim ki ya gelin hele misafirim olun dedim. Daha bu birkaç gün burada misafirimsiniz. İçeriye aldık. Hele bir yorgunluk kahvesi getirin. Neyse kahveler geldi. Ya bizim o salak çocuklar diyor hanı temizlerken temizlemişler ama tavlayı da sehpanın üstünde unutmuşlar.
Rıza dedi ki Çamal var mısın senden bir tavla atak. Çamal dedi var ya. Neyine dedi Rıza dedi ki neyine? Dedi ki sen kes Rıza neyine dersen oynayak. Rıza dedi ki Çamal dedi memleketine. Ne, nasıl memleketi dedi Çamal. Dedi ki Çamal ben seni yenersem Türkiye'ye alırım. Sen de beni yenersen abi İran'ı sana veririm. Deyince Çamal dedi ki Teo, ula dedi Rıza dedi Türkiye ile İran'ı bir mi tutuyorsun? Öyle bir şey olur mu? Öyle bir şey söyle ki kas uyusun, yakışsın. O zaman dedi sen kes, neyine oynayak? Çamal dedi ki ula Rıza seni yenersem İran'ı alırım, sen de beni yenersen abi Doğu Anadolu'yu sana veririm. Onu da canına minnet dedi ki he tamam dedi Çamal kabul ettim. Kabul ettim deyince bizim diyor Çamal zarı eline aldı sallamaya başladı. Çamal'ın kolunu tuttum Çamal dedi. Hayırdır Teo ne oldu? Ya Çamal kurban olduğum tavlayı iyi oynadığı bilirim. Kazanacağımı da bilirim ama ola ki zarın ters gelirse yenilirsen abi Doğu Anadolu'yu verirsen de bizim abi kanlar mı olacak? Kanlar da Doğu Anadolu'da ya. Deyince Çamal dedi ki ula Rıza bak seni yenersem İran'ı alırım ama yenilirsem Doğu Anadolu'yu sana veririm ama abi Teo'nun hanlarını beş çıkarım. Yani ayrı tutarım. Vermem. Deyince Rıza hemen diyor sehpayı ileriye itekledi. Çamal dedi Teo'nun hanları olmadıktan sonra ben Doğu Anadolu'yu ne diyeyim?